Rukiye'nin mutfağından herkese tekrardan merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlere süslü kurabiye tarifiyle geldim. Dilerseniz bu güzel tarife geçelim. İlk olarak uygun bir kasenin içerisine 125 gram margarini alalım. Üzerine 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı nişasta, 1,5 çay bardağı pudra şekeri, 1 adet yumurta ve 1 çay kaşığı kabartma tozunu da ilave ettikten sonra elimizle yoğurmaya başlayalım. Tarifi denedikten sonra yorumlarınızı benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Ardından içerisine toplamda 3,5 su bardağı un kullandım. Unu azar azar ilave ederek elimizle yoğurma aşamasına başlayalım. Unu mutlaka azar azar ilave edip yoğurun arkadaşlar. Çünkü unun miktarı kalitesine göre değişecektir. Ele yapışmayan kulak memesi kıvamında bir hamur elde edeceğiz. Görmüş olduğunuz gibi hamurumuzun kıvamı bu şekilde olması gerekiyor. Çok güzel, çok yumuşak oldu. Şimdi ise yağlı kağıt serdiğimiz tepsimize kurabiyelerimizi dizeceğiz. Hamurdan cevizden biraz küçük parçalar alıp elimizle bu şekilde yuvarlayalım ve bir çatal yardımıyla gösterdiğim şekilde baskı uygulayalım. Ve bu işlemi tek tek yaparak tepsimize dizelim. Tamamını tepsiye dizdik. Şimdi ise önceden ısıtmış olduğumuz 180 derece fırında kontrollü bir şekilde yaklaşık 15 dakika pişirelim. Evet, kurabiyelerimiz çok güzel şekilde pişti gördüğünüz gibi. Şimdi ise 3-4 yemek kaşığı kadar kahvaltılık çikolatayı birazcık benmari usulü erittim. Ve ardından kurabiyelerin yarısını çikolataya bandıralım. Ve kenarda parçalanmış fındık ve antep fıstığımız var gördüğünüz gibi. Sıra sıra hem fındık hem antep fıstığı ile süsleyelim. Tarifi denedikten sonra eminim sizler de bu tarifi çok seveceksiniz arkadaşlar. Hem yapımı çok kolay hem de misafirlerin çok severek tüketeceği bir kurabiye tarifi bu. Kanalıma abone olup videomu beğenirseniz beni ayrıca çok mutlu edersiniz. Yorumlarınızı da mutlaka belirtebilirsiniz. Evet, görmüş olduğunuz gibi tamamını yaptım. Ve gerçekten çok güzel görünüyorlar. Lezzet olarak da harika oldu. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Görmek istediğiniz farklı tarifler varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.